Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım. Özel harekat olabilmeniz için sadece sportif faaliyetlerde iyi olmanız yetmiyor. Buradaki silah derslerini de çok iyi dinlemelisiniz. İyi bir atıcı olmalısınız ve her ay düzenli sınavlarda da başarılı olmalısınız. Haftalarca burada verilen eğitimde eğer başarılı olursanız bir özel harekat timinde görev alabilirsiniz. Merhabalar efendim. İnanılmaz konforlu bir silah. Hedefin durumunu merak ediyorum. Hedefe bakalım. Gerçekten skandal. Yani burada özel harekat olabilmek ve bu kursları tamamlayabilmek kolay değil. Bakın, hedefim de kalbim gibi tertemiz.